Oh my god. Her şey düştü. <laughs>
Motoruna gözüm takıldı ya.
Telefona bastın.
Motorun çok güzel de gözüm takıldı ya.
<laughs> Sağ ol.
Kazası belasız.
Teşekkür ederim.
Destek yüz altmış daha olabilir.
Var ki.
Kaçlık bu?
iki yüz elli.
Hayalim ya. Çok iyi. Evet vallahi hayalim.
Gerçekten mi?
Bir ara gaz alabilir miyiz? Yarın noterde araba.
<laughs> Senin araban var, motorun mu yok?
Elektrikli ya.
Ne?
Elektrikli araba. Bir erkeğe hitap etmiyor.
Ne kadar bu? Fiyatı ne kadar?
Bir milyon var.
Bu tarz bir arabaya bir milyon vermemek için buna dört yüz verdim.
Ya mantıklı. Keyif de alıyorsun. Öyle bir şey var.
Evet ve trafiğe takılmıyorum.
Araba alsan keyif alır mıydın?
Hayır.
Yok. Senin olayın bu yani.
Evet. Benim içinde başım falan, midem falan bulunuyor. <laughs> Bu aynen.
Yok sen de aradan tık tık kaçacaksın, uçacaksın yani.
Trafikte böyle beklemek falan hoş olmuyor ya.
M T düşünüyordum da o da çok sakat diyorlar. Aldırmıyorlar da.
M T yirmi beş mi düşündün?
sıfır dokuz. Seninki kaçlık dedin?
iki yüz elli. Bu M T yirmi beşin Racing versiyonu.
Ama bu çok sağlam ya.
R yirmi beş bu. Bilmiyor musun R yirmi beşi?
R yirmi beşi biliyorum da
Bu yeni kasası. yirmi beş model.
işte o dikkatimi çekti.
yirmi beş model.
Paraya kıymışsın.
Kıydık. <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Çok yakışıklı ya. Aşık oldum.
Evet. <laughs>
Hep ben seni hep görüyorum burada ama burada mı çalışıyorsun?
Nasıl görüyorsun? Yo.
Ge- dün geçen de burada gördüm.
Porsche ile video çekiyorduk. Porsche ile geldim. Sonra çok dikkat çektik, kaçtık buradan.
YouTube'da mıyız?
<laughs> Bilmem, belki.
Kanalın var mı?
<laughs> Var.
Ne kanalın ismi?
Instagram'ın var mı?
Var.
Motor illegale yazabilirsin.
Ne?
Motor illegale.
Bu.
Evet.
Vay.
<laughs>
Memnun olduk. Memnun oldum.
Ben ismin ne?
Ömer.
Ömer. Ben ismini söylemiyorum, o yüzden kusura bakma.
Tamam böyle kalsın bakalım.
<laughs> Memnun oldum.
<laughs> Deneyelim mi kalkış?
Ne?
Deneyelim mi?
<laughs> Olur. <laughs> Bir şey mi isteyeceksin?
Ben?
Bir şey mi söyleyeceksin?
Ha, sanki sandım da.
<laughs> Motor tak mı bekliyorsun?
Ben?
Motor tak mı bekliyorsun?
Hı?
Ben tak değilim.
Hadi ya. On numara vallahi ya.
<laughs> Beni motor tak sandı. Sen istiyor musun almak motor?
Evet, çok istiyorum evet. Ben motor yarışına falan katılmak istiyorum.
Vallahi. Efendim?
Motor yarışına falan katılmak istiyorum.
Motor yarışları. Oo, ben de istiyorum biliyor musun? <laughs> Bu Instagram mı?
Evet.
Bu benim hesap.
Tamam, hemen takip ettim.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay. Ne bakıyorsun?
Abla fotoğraf çekinelim mi?
Olur. <laughs>
Ablasının gülü.
Takipçin çokmuş.
Takipçi çok ünlü ya.
Abi sen ünlü müsün?
O değil ya, o benim takipçim. <laughs> Çekelim.
Ver tut, tutun ben sizi çekeyim.
Olur. Arkayla çekin, daha güzel çeker.
Motorları da çekiyorum.
Olur.
Sus lan, motorcuyla fotoğraf çekiniyor. Teşekkürler.
Rica ederim. Memnun oldum. Oha, sen şey değil misin? Benim derdim var idi.
Bak.
Videomuzu izledin mi? <laughs> Hayır mı?
Hayır.
Yalan söylüyorsun. Yorum bile yaptım.
Çok trafik var ya.
Yemin et.
Ha?
Yemin et.
Evet ya. Bu ne?
O orijinali böyle bunun.
Orijinali mi?
Evet, senin düz galiba.
R yirmi beş M paket mi? M.
Evet, ev paket. Ve yirmi beş modelde böyle.
Ha.
Evet. Bu kaçıncı ışık ya? Her dak- He?
Yavaş. Korkutma beni.
Her dakika bir ışık. Korkma, ben biraz seri sürüyorum.
Bana vur, motora vurma. Bu R yirmi beşler dayanabiliyor değil mi trafiğe?
Evet.
Patlama sonra.
<laughs> Dayanamıyor. Böyle çok ısınıyor.
Hadi bakalım. Bu bende yok.
Evet. Sen eziksin.
Ha?
Eziksin sen.
Ne?
Ezik.
Ne? Anlamıyorum.
Ha? üç yüz atalım.
Efendim?
üç yüz. Ben şey yapayım geleyim.
Tamam.
Anahtar da üstünde.
Ha ben de ben.
Size bıraktım. Teşekkürler. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Motor yeni galiba.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. <laughs>
Kolay gelsin abi.
Efendim?
Motorun güzel diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de diyorum bak, kız mı erkek mi bakıyorum.
Kızım ya.
<laughs> Genelde hep erkekler kullanıyor ya.
Full ekipman olunca erkek sanıyorlar.
He, ekipman aynen.
Ay.
Yakışmış ama sana.
Teşekkür ederim.
Açmışsın. <laughs>
<laughs> Saçımı gizleyince komple erkeğim yani.
Aynen gösterişli olmuş.
<laughs> Sağ olun. <laughs>
Hızlı seviyorsun demek ki.
Neyi?
Hızlı. Hızlı.
Yok, max yüz doksan iki bastım.
Bastın mı?
<laughs> Dün bastım.
Ciddi mi? Uçtun mu?
<laughs>
<laughs> Nasıl oluyor heyecan?
Fena.
Kamera çekiyor tabii.
Tabii. Şu an açık herhalde, bakayım.
Açık açık.
Aynen. Şu kapalı da. <laughs> Ben Tuzla'ya gideceğim şimdi.
Nereye gidiyorsun? Uzağa mı gidiyorsun? Ciddi mi diyorsun?
Hmm.
Oh maşallah. Eğitim görüyorsun.
Yani işte evet.
Vallahi iyi maşallah.
Bu kadar kamera taktığına göre Instagram hesabı var senin.
Var. Vereyim istiyorsan.
Hemen takip.
<laughs> Ben bir ara şel...
Şov mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ne?
Böyle şey mi yapıyorsun?
Şeker mi?
Gösteri falan mı yapıyorsun?
Ha yo, video atıyorum ya.
Ha.
Neydi?
Motor illegale. Aynen bu. En üstteki.
Tamam.
Geçen bir abiyi paylaştım.
He gördüm. Şimdi gördüm onu da.
O videoyu gördün mü sen?
Yok video görmüyor, şimdi gördüm.
Ha. O geçen abiyi paylaştım. Çok komiktik falan. Video çok izlenince bir sefer sil falan yapmaya başladı. Yok dedi, beni yanlış tanıyacaklar dedim. Abi saçmalama ya dedim. Değişik.
Motorun üstüne ne yazma var?
Yazacağız ya. Yazacağım. Sonra P P F yapayım. Kaplama falan. Teşekkürler. İyi günler. Aa, kaza var.
O kanka sen videodasın.
<laughs> Birinde bir şey var mı?
Vallahi kanka iki tane kaza oldu. Biri orada biri burada. İlk o olmuş sonra bu olmuş.
Zaten o kazayı izlerken bu ona koydu.
İki tane mi kaza oldu?
Aynen iki tane kaza.
Aynen.
Çıkmam galiba.
Kamera çekmiyor değil mi?
Açık.
Açık mı? Bizi çekmiyor değil mi?
Çekiyor.
Vallahi.
Yemin et.
İstiyorsan çekmez ama.
Yo yo çeksin ya sorun yok. Yakışıklı çıkayım da.
<laughs> Yo yo, iyisin iyisin.
Büyük ihtimalle taksici şu kazayı izliyordu.
Aynen.
Kazayı izlerken de ona vurdu.
Olabilir.
Anlatayım ben olayı. Yok anlat.
<laughs>
<laughs> Ha sen kız mısın erkek misin?
Kızım ben kız.
Vallahi.
Evet. Saçımı gizleyince, saçımı gizleyince ve ekipman giyince erkek gibi oluyor.
Kusura bakma vallahi ya. He değil mi? E, ama en iyisini yapıyorum vallahi bak. Değil mi?
E ne yapayım ama biri bana çarpsa ölürüm yani.
Yoksa aynen. Bir de trafikte böyle ne bileyim şey yaparlar. Taciz etmeye çalışırlar falan. Hani kızsın ezerler falan.
<laughs>
Sıkıştırırlar vallahi bak.
O yüzden kamera takmıyorum değil mi?
Genelde evet.
Beyaz.
Sosyal medyam falan da var yani.
Haklı haklı.
Var mı?
Var.
Sorsana.
Vallahi bakayım mı? Merak ettim. İlk defa karşılaşıyorum biliyor musun ya? Hep videolarını izlerim vallahi.
Lan bırak.
<laughs> Yalan söyleme.
Vallahi billahi var ya, yemin ederim bak.
<laughs> Ama
Vallahi ilk defa
Allah bilir sen.
belki görmüşsündür valla.
karşılaştım. He? Söylesene be.
Motor illegale.
Motor harbi illegal ha.
Motor illegal. Bu mu kanka?
Evet.
Vay seksen iki bin takipçi varmış bu arada.
Oo bakayım lan.
Videolarımın izlenmesine bak.
R yirmi beş mi var sende?
Allah Allah.
Evet.
Hani elli C C vardı burada.
<laughs> Harbiden şu arkada.
<laughs>
<laughs> Oraya koydum.
Nerede motorun?
Şurada bir yerde işte.
Çalmışlar. Ha orada.
Çalmışlar.
Bu kamera şu an taktığı kamera mı o?
Yok bu üç yüz altmış bendeki şey.
yüz seksen.
Aynen doğru. <laughs>
Şarjı falan bitiyor mu?
Tabii bitiyor.
Biter biter de. Bayağı uzun ömürlü gidiyor ya.
Bitiyor tabii. O nasıl soru?
Abi çok güzel. Düğün, düğün kameraları gibi.
<laughs> Ama iyiymiş seksen iki bin takipçi.
Ne?
Bot değil ama.
Ya
Bot bot.
Yok canım.
belli belli.
Bence bot ya. Bir elli elli bini bot sanki.
seksene bot da şimdi.
Bende hiç bot yok.
<laughs> iki bin tane takipçi var. <laughs>
Yok. <laughs>
İyi dayanmış, iyi dayanmış.
Yok içmiyorum, sağ ol.
İçiyor mu kanka?
Yeşil acı mısın?
Kullanmıyorum.
Yeşilay, kamu spotu.
Evet.
Kaç model bu?
yirmi beş.
yirmi dört. yirmi beş mi?
Evet.
Sıfır. Belli ya, yeni kasa.
Maşallah. Aa bu
Yok mat mat ama.
Ha Matsiya, evet evet.
fabrikasyon şey mi? Aa yani fabrikasyon.
Hı hı, fabrikasyon. Anahtarım nerede falan?
Anahtar biz almadık vallahi.
Yok yok bende zaten.
<laughs> Oğlum minimum iki yüz milyar.
Ne kadar şu an piyasası?
<laughs> dört yüz bin bu.
iki yüz milyar. Harbi mi?
Kaç para?
dört yüz.
Ciddi misin?
Evet. Hı hı.
Geçen
Egzoz var mı?
Yok yok şey.
yok yok orijinal egzoz.
Ara gaz verebilir miyim <laughs> abi?
<laughs> Bir tane var ya.
Stok yani.
Şemsiyesine tutuyor ya ara gazı gibi.
Ara gaz ara. Bir koyuyor çocuk havada takla atıyor.
Ay Batuhan'ın videosu. Ay çok kötü.
Parasını veririm abi.
Aldırma.
Parasını veririm.
Biz de kız hemen kız bizi alıyor altına abla parasını ver.
Parasını vereyim parasını.
<laughs> Parasını vereyim o sırada.
Hadi yolun açık olsun kanka.
Kazasız
Sağ
Güzel bir
belasız inşallah.
olun, çok memnun oldum.
Allah kaza bela vermesin.
İyi akşamlar.
Kaç binde? İki binde.
Hı hı.
Valla bunun nazarı değer. Sana söyleyeyim.
No vallahi.
Maşallah deyin ya.
Vallahi Rabbim kaza. Oo var mı da? Ay. Aslan ablam benim. Oğlum yol açın. Gel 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 gel. Allah'a emanet. İstek açacağız.
Tamam. Pardon.
Ben de beni bırakacaksın sandım.
<laughs> Tak, tak mı bekliyorsunuz?
Nasıl?
Tak mı bekliyorsunuz?
Yok tak beklemiyorum.
Ben de kullanmıyorum zaten. <laughs>
Hep hayal etmiştim. Bir gün beni biri alır götürür.